Bakın arkadaşlar, KHK'lıların göreve dönmesi temel amacımız değildir artık bizim. Bizim sosyalistlerin 1402'likleri vardır 12 Eylül'de. Bunlar göreve dönmek için mücadele verdi, hukuksal anlamda göreve döndüler. 30 yıl sonra onların torunları veya çocukları bizleri yeniden görevden aldılar. Arkadaşlar, biz demokrasi, insan hakları, hukuk mücadelesini gelecek için vermezsek torunlarımızı da görevden alacaklar. Garanti veriyoruz. Dolayısıyla asıl mücadelemiz hukuka erişme, evrensel hukuk ve insan hakları olmak zorunda. Buradan Maraş ve Türkiye geneline bir çağrı yapıyorum. KHK'lı bütün arkadaşlarımızın bulunduğu ilde insan hakları derneklerine, işte demokrasi mücadelesi veren STK'lara, demokratik kitle örgütlerine mutlaka aktivist olarak katılsınlar. Geleceği yaratmak istiyorsak arkadaşlar çözümümüz burada diyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Muhakkak kendi yakınımız da olduğu için, partimizde de olduğu için KHK'lıların sorunlarıyla birebir ilgilenmeye çalışıyoruz. Daha dün biz de kendi partimizde böyle bir toplantı gerçekleştirdik. Saçacağız tohumu, bakalım bitmezse toprak utansın doğrultusunda gitmeye çalışıyoruz. Ne kadar başarılı olursak bu bizim artık hayat anlayışımız. Dün de söyledim ben arkadaşlara, geçmişi bir kenara bırakıyoruz, yapılanları bir kenara bırakıyoruz. Yani birbirimiz için şu şunu yaptı, bu bunu yaptı, şu şunu eksik yaptı değil. Geleceğe bakaraktan bir şeyleri inşa edeceğiz. Ve ben onu her zaman söylüyorum. Bugünkü benim hayat anlayışım restoratif bir hayat anlayışı değil, yeniden inşacı bir hayat anlayışı. Bunun için de mücadele içinde olacağız. Birlikte yol yürüyeceğimiz yerler olacaktır muhakkak. Ama bunun içerisine ben lütfen şunu söylüyorum. Dini, milli veya ideolojik şeyleri katmamamız lazım. İnsan hakları bağlamında en büyük ayrıştığımız noktalar bunlar. Bunları kattığımız noktada maalesef birer adım geriye gidiyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Bu mücadele, yani insan hakları mücadelesi, bizlerin tek tek hakkının, ihlal edilen hakkının tazmin edilmesi kadar belleğimizde bu ihlallerin olduğunu bilmek, bunların bir daha yaşanmayacağı bir idari sistemin kurulması için yürütülüyor. Bunları birlikte yapabiliriz. Tek başımıza bizim yapmamız, tek başıma benim yapmamın, vekilimizin yapmasının, hocamızın yapmasının, avukatımızın yapmasının ya da tek tek bir örgütün, insan hakları örgütünün, sendikanın yapmasının mümkün olduğunu düşünmediğim koordinasyonla, yani herkes kendi işini yapacak. Hukuk örgütü hukuk alanında, diyelim ki siyaset kurumu siyaset alanında, insan hakları örgütleri insan hakları alanında Çalışmalarını koordineli bir biçimde yürütürse bu işi bir gün daha erken halledebiliriz diye düşünüyorum. Öyle ya da böyle çözülecek ama bir gün daha erken çözebilmeye çalışıyoruz. Çok teşekkürler, sağ olun.
Yurdun dört bir tarafına gidiyorum. İllere, ilçelere gidiyoruz. Yani yurdun dört bir tarafından böyle Anadolu'nun sessiz feryatları yükseliyor. İnsanlarımız sesini çıkaramıyor belki ama çok var. Şimdi böyle olmaz ama yani sessiz durarak bir yere varamayız. Dayanışmayla, direnişle ancak bir yere varabileceğiz. Bunlar nasıl olacak? Yani KHK platformu içinde dayanışmayla, birbirinizle haberleşmeyle, işte her alanda birbirinizle yardımlaşmayla mesafe kat edebileceğiz. Bunu lütfen yapın. Bir köşede sesini duyuramayan mazlum, mağdur daha çok insanımız var. Yani bunlara ulaşmanın yolu böyle birliktelikleri oluşturabilmek. Lütfen bunu yapalım. Ya hocam ne olacak? Buradan ne çıkar? İşte bizim derdimiz büyük demeyin lütfen. Bu zaten dayanışma ve direniş buralardan başlar. Yani biz diyoruz işte bakın daha 2-3 tane örnek verdim, arkadaşlar verdiler. Dayanışmayla, direnişle çok şey kazandık biz. Daha çok şey kazanabileceğimizi düşünüyoruz. Bugünlerde sürekli böyle de gitmeyecek. 1980'den sonra 8-9 yıl sonra bütün ihraçlar geri döndü. Bir gün Türkiye'de de dönecek ama biz bu dönem içinde ne yapıyoruz sınavına şu anda tabiiz. Biz belki 3 günlük 5 günlük maaşımızı kaybettik. İtibarımızı kaybettik. Efendim her türlü saldırıya uğradık. Bir sürü maddi manevi noktada kaybımız oldu ama hayatı kazandık belki. Bakın bu çok önemli. Bunu bana çok söyleyen oldu hocam. Yani 3-5 yılımızı belki kaybettik ama o yüzden böyle bakmak lazım. Yani belki bu devirde KHK'lı olmak bir şanstır,
Bir şans. Hakimler, savcılar öyle diyor vallahi.
bir şans. Evet, hakimler, savcılar öyle diyor. Yani iyi ki bu dönemde hakim olmamışım diyor adam. Boyun eğebilirdim. Şerefimden, onurumdan, haysiyetimden taviz verebilirdim diyor. İnsan tabii hepimiz. Hepimiz insanız. Kendimize mazeret üretmekte de bir numarayız yani. Şu andaki dön git hakimlere sor. O hepsi kendine mazeret üretiyor. Ya işte evde çoluk çocuk var, ya işte ben mi bu Tayyip'i yenecekmişim, aman evin delisi ben miyim bilmem ne şu bu. Her şeyi söylüyorlar. Öyle değil ama biz biliyoruz. Yani onuruyla, şerefiyle yaşayan insanlar, hakkın hukukun peşine düşen insanlar kazandı aslında.
İnsan haklarında şu anda aktivistim. Ben yorulmadım. Dikkat edin.
Buradaki arkadaşların da yoruldum demeye haklarının olmadığını söylemek istiyorum. Ha, biyolojik olarak yorgun muyum? Evet. Ama psikolojik olarak, sosyal olarak yorulmadım. Yorulmaya da ölene kadar hakkım yok.
Elimizi biraz taşın altına koymamız gerekiyor. Biz mücadele etmezsek kimse getirip bize kendi hakkımızı vermeyecek arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Kolay gelsin diyorum.